Bu kısımda West Asya, daha çok İslam beldeleri. Şurada tüm ihtişamıyla görüyoruz Kabe'nin örtüsü. Yine bakın burada İran'a ait bazı Kur'an ve eserler. Burada da yine bazı Mısır'a ait eserler. Şurada ilgimi çeken bir şey oldu. Tevrat gördüğünüz. Ve şurada da arkada resimde gösteriyor. Tevrat okuduklarını, bunu okuduklarını yani. Bu şekilde de Tevrat yazılmış. Yani rulolar arasına sarılıp böyle şey yapılmış, muhafaza edilmiş. Şurada da yine bazı İslam beldelerindeki farklı kıyafet, bayan kıyafeti örnekleri. Şurada bir seccade görüyorsunuz. Bakın kıble. Şurada da yanında da kıble var. Yine mübarek Kabe'nin örtüsü. Burada Arabistan çöllerinde işte develerde kullanılan bazı şeyler. Bu da her yanından geçtiğinizde öten deve sesi. Burada da yine bir Arap çadırını, çöldeki bir Arap çadırını canlandırmışlar. Evet, şu köşede Filistinli bir aile. Filistinli bir aileye ait. Yine burada farklı İslam coğrafyalarına ait kıyafetler gözümüze çarpıyor.